Abdulkadir Selvi, Kılıçdaroğlu'na operasyon çekiliyor, Akşener ismi gündemde. Kılıçdaroğlu, Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş'ı, bir dönem daha belediye başkanlığı yapmalılar, diyerek baskıladı. Böylece CHP'nin favori adayı haline geldi. Ama henüz 6'lı masadan ortak aday olarak ismi çıkmış değil. Asıl önemli olan 6'lı masanın ne diyeceği. Yoksa Kılıçdaroğlu'nun CHP'nin Cumhurbaşkanı adayı olması konusunda bir sorunu yok. Bunu kimse engelleyemez. Ama Kılıçdaroğlu'nun asıl hedefi CHP'nin adayı olmak değil. O 6'lı masanın ortak adayı olmayı hedefliyor. O nedenle 6'lı masanın bir an önce karar alıp kendi adaylığını desteklemesi için çaba gösteriyor. CHP'de bir grup, Kurban Bayramı'ndan önce Kılıçdaroğlu'nun adaylığını ilan etmesini istiyordu. Böylece 6'lı masaya emrivaki yapmayı planlıyorlardı. Kılıçdaroğlu buna cesaret edemedi. 6'lı masa en son toplantısını Ağustos ayında yapacağı için bu kez de Eylül ayı olsun diyorlar. 6'lı masa karar almadığı sürece Kılıçdaroğlu'nun adaylığını açıklamaya cesaret edeceğini zannetmiyorum. Haberin devamı. 6'lı masanın kaygısı. 6'lı masadaki hava ise YSK seçim takvimini ilan edene kadar Cumhurbaşkanı adayını gündeme almama yönünde. Cumhurbaşkanlığı konusunun 6'lı masayı dağıtmasından endişe ediyorlar. O nedenle Kılıçdaroğlu'nun kulağı İS'den gelecek haberde, gözü ise 6'lı masanın üzerinde olacak. Masada işler karışıyor. Bu arada süreç ilerledikçe 6'lı masada işler karışmaya başladı. Birinci öncelikle 6'lı masa Kılıçdaroğlu'nu mu ortak aday gösterecek, yoksa çoklu aday mı çıkacak bu henüz belli değil. İkinci 6'lı masada bazı partiler siyasi parti liderlerinin aday olmasına sıcak bakmıyor. Üçüncü ilk tura çoklu adayla gidilmesini savunanlar var. Dördüncü siyaset üstü bir siyasetçinin ortak aday olması önerisi de gündemde. Akşener sesleri yükselmeye başladı. Kurban Bayramı nedeniyle siyasete ara verildi ama kulisler boş durmadı. Son günlerde ortak Cumhurbaşkanı adaylığı konusunda Akşener ismi ön plana çıkmaya başladı. Kılıçdaroğlu'nun beklenen ilgiyi görmemesi üzerine Akşener'in ismi yeniden gündeme gelmeye başladı. Meral Akşener, başbakanlığa talip olduğunu açıkladı. Ama bir süre önce İYİ Parti'ye birinci parti olma hedefini gösterdi. Bir parti lideri açısından partisine birinci parti olma talimatını vermesinde yadırganacak bir şey yok. İYİ Parti'nin oylarında bir yükseliş olduğunu görüyorum ama son dönemlerde İYİ Parti'nin oyları roket hızıyla yükseltilmeye başlandı. Akşener planı. Haberin devamı. Bunun arkasında Akşener'i Cumhurbaşkanı adayı gösterme planı yatıyor. Bazı AB ülkelerinin büyükelçileri bir araya geldikleri gazetecilere, Kılıçdaroğlu'nun seçilmesi imkansız. Akşener ortak Cumhurbaşkanı adayı olmalı, diye fısıldamaya başladı. Akşener'in Cumhurbaşkanı adaylığı konusunu ciddiye alıyorum. 6'lı masa toplandığında Kılıçdaroğlu'nun seçilemediği ama Akşener'le seçimin kazanılacağı yönündeki anketler masaya sürülebilir.
O zaman Kılıçdaroğlu'nun eli kolu bağlanmış olur. Kılıçdaroğlu'na uyarı. Bu süreçte Kılıçdaroğlu cesur davranıp aday olursa olur. Ama yeterince cesur davranamazsa kaybeder. Benden hatırlatması. Kemal Bey, ayağınızın altındaki halıyı çekiyorlar. Haberin devamı. Selahattin Demirtaş'tan AK Partililere hakaret. Kılıçdaroğlu bir gece yarısı video çekip Erdoğan'ın kaçacağını iddia etmişti. Cumhurbaşkanı Erdoğan, 15 Temmuz gecesi Erdoğan'ı kaçırtamadınız ama sen tankların arasından kaçmıştın, diye yanıt vermişti. Kılıçdaroğlu bir daha kaçacaklar iddiasını ağzına almadı. Ama bayrağı HDP eski eş genel başkanı Selahattin Demirtaş devraldı. Demirtaş, ölçeği daha da büyüttü. AK Partililerin kaçacağını öne sürdü. AK Partililer niye kaçacakmış? Onlar bu ülkenin saygın vatandaşları. Diğer partilere oy veren vatandaşlarımızın da olduğu gibi. Biz hepimiz bu ülkenin gerçek sahipleriyiz. Ama Selahattin Demirtaş onu anlamaz. Onlar ayrıca Demirtaş'ın sırtını dayadığı PKK gibi bu ülkeyi bölmek için çalışmıyorlar. Sırtlarını terör örgütüne değil, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne dayamış durumdalar. Haberin devamı. Onlar 15 Temmuz'da çıplak elleriyle tankları durdurarak, ülkelerine nasıl sahip çıktıklarını gösterdiler. Hendek savaşlarını başlatarak Türkiye'yi parçalama provası yapanlar bunu anlamaz. Kaçacaklar şifresi. Bu, kaçacaklar sözü bir şifredir. Bir zihniyetin kodlarını yansıtır. Bunun adı bazen Kılıçdaroğlu olur, bazen Demirtaş. Bazen FETÖ olur, bazen 27 Mayıs darbecileri. Kılıçdaroğlu, Erdoğan kaçacak iddiasını ilk olarak 19 Mart 2019 tarihinde FETÖ'nün kanalı Steve'de öne sürmüştü. Kaçacaklar iddiasını dile getiren başka bir zihniyet ise 27 Mayıs darbesini yapıp Menderes'i asanlardı. 27 Mayıs gecesi Eskişehir Örfi İdare Kumandanlığı tarafından yayınlanan tebliğde, demokratların 12 uçak dolusu altın, mücevherat ve parayla kaçarken yakalandığı iddia ediliyordu. Haberin devamı. Sözcüler ayrı ama zihniyet aynı. Demirtaş'ın hakareti. Bu kez kaçacaklar konusunun sözcülüğünü Selahattin Demirtaş üstlendi. O AKP'liler kaçacak diyor. Ama öyle uçaklara binip yurt dışına kaçmaktan söz etmiyor. En son 24 Haziran 2018 seçimlerini esas alacak olsak Erdoğan 26 milyon oy almış. Bu oran birçok ülkenin nüfusundan fazla. Demirtaş hem kaçacaklar diyor hem de AK Parti seçmenine hakaret ediyor. Hırsız olmayanlar AKP'yi terk ettiler, diyor. AK Parti'nin kalan oy oranına ise %30 veriyor. Demirtaş'ın hesabını esas alacak olsak 2023 seçimlerinde oy kullanma hakkına sahip olacak 64 milyon seçmenin %30'u demektir. O da 19 milyona denk geliyor. Hepsi kaçacaklar iddiası. Demirtaş, hepsi kaçacaklar ara başlığı altında bu iddiasını şöyle gerekçelendiriyor.
Tüm veriler AKP'nin meclisi de Cumhurbaşkanlığını da kaybedeceğini net olarak gösteriyor olsun. Sizce ranta, çıkara, menfaate, yolsuzluğa veya hırsızlığa dayanarak bir partide kalanlar, bunların artık kaybedileceğini anladıklarında orada dururlar mı? Ayrıca siz hırsız olsanız polis geldiğinde kaçmaz mısınız? Hırsız olmayın tabii. Sadece empati yapın lütfen. Emin olun hepsi kaçacak diyor. Zihniyet değişmiyor. Peki AK Partililer nereye kaçacakmış? Kılıçdaroğlu gibi yurt dışına kaçacaklar demiyor. Bunlar yurt dışına falan kaçmayacaklar, iktidarın yeni partilerine kaçacaklar, diyor. AK Partililere, hırsız, diye hakaret eden, hepsi kaçacaklar, iddiasında bulunan bu kişi eş genel başkanlık yaptı, iki dönem Cumhurbaşkanı adayı oldu. Ey AK Partililer, görün bunları. Bunlar size hangi gözle bakıyorlar şimdi anladınız mı? Ne diyeyim? Kılıçdaroğlu'ndan Demirtaş'a, FETÖ'sünden 27 Mayıs darbecilerine kadar zihniyet aynı zihniyet. Devir değişiyor ama zihniyet değişmiyor.